Duanın kabul edilmesi. Duanın kabul edilmesi için şekli ve ahlaki bazı hususlara riayet edilmesi istenmiştir. Bunları şöyle sıralayabiliriz. Şuurlu dua etmek. Dua ederken Allah insan şuurunun yegane konusu olmalı, başka yönelişler kalpten silinmelidir. Böyle bir durum insan vicdanını temizler ve onun gönlünü Allah'a açık bir hale getirir. Kur'an-ı Kerim'de bu husus kişinin dini Allah'a has kılması olarak ifade edilmiş ve şöyle buyurulmuştur. O diridir, ondan başka hiçbir ilah yoktur. O halde sadece Allah'a itaat ederek samimi olarak ona ibadet edin. Hamd alemlerin Rabbine mahsustur. İkinci olarak inanarak dua etmek gelir. Dua eden mümin duasının kabul edileceğine inanarak dua etmelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabul edileceğine kesin olarak inanarak Allah'a dua ediniz ve biliniz ki Allah gafil bir kalpten gelen duayı kabul etmez. Başka bir hadislerinde şöyle buyurmuştur. Dua ettiğiniz zaman istediğinizi kesin olarak isteyin. Allah'ım dilersen beni affeyle, dilersen bana merhamet eyle demeyiniz. Çünkü Allah'ı zorlayacak herhangi bir güç yoktur buyurmuştur. Üçüncü olarak ısrarla dua edilmelidir. Bir mümin ettiği duanın kabul edilmesi hususunda aceleci olmamalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah dualarınızı kabul eder. Ancak kabul edilmesi için acele etmeyin. Dua ettim de kabul edilmedi demeyin. Burada şu hususa dikkat çekmek gerek. Bazı insanlar arasında şöyle bir inanış vardır. Kur'an-ı Kerim'de her duaya cevap verileceği ifade ediliyor. Öyleyse neden bir türlü yaptığımız dualar kabul olmuyor? Duaya cevap vermek ile onu kabul etmek farklı şeylerdir. Allah kulun her duasına mutlaka cevap vermektedir. Şöyle ki, Allah kulun istediğini hikmetine binaen bazen kabul, bazen reddetmektedir. Bazen de istediğinin daha iyisini ona vermektedir. Her üç durumda da bir cevap söz konusudur. Başka bir ifadeyle Allah kulun duasını kulum istediğin sana uygun değildir diye cevap vermektedir.
Mesela bir hasta doktora gidip hastalığı için kendisine ilaç verilmesini ister. Doktor ise hastanın istediğini dikkate alır. Ancak onu bir muayeneden geçirir ve sonra da onun hastalığına uygun daha yararlı başka bir ilaç verir ya da hiç ilaç vermez. Tıpkı bunun gibi Allah kulun durumuna uygun düşen dualarını kabul, uygun düşmeyenleri de onun için daha yararlı olan bir başka ikramda bulunur ve onun duasına mutlaka cevap verir. Diğer taraftan dua bir ibadet olduğu için bunun esas karşılığı ahirette verilecektir. Duanın dünyevi maksatları ise bu ibadetin yapılmasının vesileleri ve vakitleridirler. Mesela yağmur duası bir ibadettir. Yağmursuzluk bu ibadetin yapılma vesilesi ve vaktidir. Cenab-ı Hak kullarını bu vakitte bir tür ibadete davet etmektedir. Sonuçta yağmur yağar ya da yağmaz. Bu Allah'ın takdiridir. O halde duam kabul olmuyor diye dua terk edilmemelidir. Bilinmelidir ki dua kulluğun bir sırrıdır. Kul acizliğini izhar edip her zaman Allah'a sığınmalı, hikmetine karışmamalıdır. İçten ve yalvararak dua edilmelidir. Duada taşkınlık göstererek ihlas ve tazarru sınırının dışına çıkılmamalıdır. Yalvararak dua edilmelidir. Bir ayette şöyle buyurulmaktadır. Rabbimize alçak gönüllüce ve için için dua edin. Çünkü o haddi aşanları sevmez. Sahabeden Ebu Musa el-Eşari der ki, Allah Resulü ile birlikte bulunduğumuz bir seferde tepelere çıktıkça, derelere indikçe yüksek sesle tekbir ve tehlil getiriyorduk. Bunun üzerine Hazreti Peygamber aleyhisselam, ey insanlar, kendinizi yormayınız. Çünkü sizler sağır ve uzaktaki birine değil, her zaman sizinle olan, her şeyi duyan Allah'a dua ediyorsunuz buyurarak bizi uyardı. Allah'ın kuluna çok yakın olduğu bir ayette şöyle ifade edilmektedir. Andolsun insanı biz yarattık ve nefsinin ona verdiği vesveseyi de biz biliriz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Yüce Allah Zekeriya peygamber hakkında, hani o Rabbinize gizli bir sesle yalvarmıştı buyurarak onu övmüştür. Bu itibarla duada dinleyenleri rahatsız edecek şekilde gereksiz yere bağırıp çağırmak, süslü olsun ve beğenilsin diye yapmacık hareketlerde bulunmak doğru değildir. Dualar ibadet şuuruyla dini vakar ve ölçülere uygun olarak yapılmalıdır.
Gösterişe düşkün, dini şuurdan mahrum bir takım kişileri memnun etmek için mana yavanlığı taşıyan tumturaklı ifadelerle edebiyatta hüner göstermeye girişmek duanın özüne aykırıdır. Beşinci olarak umut ve korku içinde dua edilmelidir. Kul dua ederken Allah'a karşı korku ve saygı içinde bulunmalı, aynı zamanda istekli ve ümitli olmalıdır. Umut ve korku içinde dua edenler Kur'an'da övülmekte ve şöyle denilmektedir. Onlar gerçekten hayır işlerinde yarışırlar. Rahmetimizi umarak ve azabımızdan korkarak bize dua ederlerdi. Onlar bize derin saygı duyan kimselerdi. Altıncı olarak duaya Allah'ı zikir ve Peygamber'e salatü selam ile başlanmalı ve bitirilmelidir. Peygamberimizin duaya başlarken ve duayı bitirirken Allah'ı zikrettiği hakkında çok sayıda sahih rivayet vardır. Bu bağlamda Seleme bin el-Evka şöyle demektedir. Hazreti Peygamber aleyhisselam duaya yücelerin yücesi ve bağışlayıcı olan Rabbimi bütün noksanlıklardan tenzih ederim diye başlardı demiştir. Yedinci olarak dua kıbleye yönelip elleri açarak yapılmalıdır. Sahabeden Cabir bin Abdullah şöyle demektedir. Hazreti Peygamber aleyhisselam dua ederken ellerini kaldırdığında onları yüzüne sürmedikçe indirmezdi. Duada meşru olan şeyler istenmelidir. İstenmesi ve istenmesi dinimizce günah sayılan konularda istekte bulunulmamalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kul günah talep etmedikçe veya sıla-i rahmin kopmasını istemedikçe duası icabet görmeye, kabul görmeye devam eder buyurmuştur. Dokuzuncu olarak duaya konu olan işin oluşması için gereken şartlar yerine getirilmelidir. Kul meşru olan her konuda maddi ve manevi her hususta dua edebilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden herkes ihtiyaçlarının tamamını Rabbinden istesin. Hatta kopan ayakkabı bağına varıncaya kadar istesin buyurmuştur. Ancak duaya konu olan dileğin gerçekleşmesinde maddi sebepler söz konusu ise öncelikle bunlara başvurulmalıdır. Kişi elde etmek istediği her ihtiyacı için gereken şartları ve sebepleri öncelikle bizzat çalışarak yerine getirmeli, sonra da lisanen Allah'tan kolaylık vermesini istemelidir.
Sebeplere başvurmak fiili bir duadır ve sözle yapılan duadan önce gelir. Kişinin gerekli olan maddi sebeplere başvurduktan sonra onun samimi dua ve yönelişini Allah karşılıksız bırakmaz. 10. olarak duadan önce tevbe ve istiğfar edilmelidir. Günah işleyen, haramlardan uzak durmayan bir kulun duası kabul edilmeye layık değildir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi çok dikkat çekicidir. Allah yolunda seferler yapmış, üstü başı tozlanmış bir adam ellerini semaya kaldırarak "Ya Rabbi, Ya Rabbi" diye yalvarıyor. Oysa yediği haram, içtiği haram, giydiği haram, gıdası haramdır. Böyle birisinin duası nasıl kabul olur? Velhamdülillahi Rabbil alemin.